İman nimeti ve bütün hazineler. Sual. İman edenin neyi yok? İmandan mahrum olanın neyi var ki sözü ne demektir? Cevap. Hüküm neticeye göre verilir. Ebedi kar ve zarara bakılır. Ebedi nimetlere kavuşmanın veya ebedi azaplara düşmenin sebebi, insanda bir hazinenin varlığına veya yokluğuna bağlıdır. Bu hazine imandır. Müslüman olmaktır. Bu hazineye malik olanın her şeyi var demektir. Bu hazineden mahrum kalanında hiçbir şeyi yok demektir. Mesela dünyanın en fakir insanı salih bir Müslüman olsun. Bu çok fakir Müslümana dünyanın bütün servetini, her şeyin tapusunu sana vereceğiz. Dünyanın lideri de sen olacaksın ama imanını bırak deseler o çok fakir Müslüman bunu asla kabul etmez. Demek ki iman sahibi dünyadaki bütün servetin satın alamayacağı bir hazineye ve erişilemeyecek bir makama sahiptir. Netice olarak Allahü Teala'ya iman eden kimse o haliyle de ölürse ebedi cennetliktir. Başka hiçbir şeyi olmasa da ne önemi var? İmandan mahrum olanın akibeti ise ebedi cehennemdir. Bütün dünya onun olsa da neye faydası olur? Onun için bir iş yaparken bu işten Allahü Teala razı mı değil mi ona bakmak gerekir. O razıysa başka hiç kimse razı olmasa da önemi yoktur. O razı değilse herkes razı olsa da beğense de hiç kıymeti olmaz. O halde her işte ölçümüz Allahü Teala'nın rızası olmalıdır.